Merhaba çocuklar. Bap Hoca ile bugün paralel kenarda alan ve yükseklik konusunu işleyeceğiz. Şimdi derse başlamadan bir şey söylemek istiyorum. Bu konuyu 7. sınıfta biraz daha detaylı olarak açılarını vesaire özelliklerini görerek tekrar işleyeceksiniz. O yüzden ben sadece müfredatınıza göre işlemeye ve anlatmaya çalışacağım. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi biliyorsunuz paralel kenar şekil olarak gördüğünüz gibi turuncu ve mavi şeklindedir. Yani nasıl diyeyim, genelde baklava dilimine benzetirler. Aslında baklava diliminin özel bir ismi vardır. Onu da daha sonra lisede öğreneceksiniz. Paralel kenar aslında özel bir dikdörtgendir. Birazdan sizlere çok enteresan bir şekilde bunu ispat edeceğim. Hemen şöyle bir bakalım. Çok basit özelliklerinden size bahsetmek istiyorum. Paralel kenarın tabii ki karşılıklı kenarları birbirine eşittir. Bu kural aynı dikdörtgende de vardı. Doğru mu? Doğru. Ben az önce ne dedim? Dikdörtgenin özelliklerini taşır. Sadece açı özelliğini taşımaz. Orada da karşılıklı kenarlar eşitti. Bakın burada da karşılıklı kenarlar birbirine eşittir dedim. Şimdi önemli olan şu. Burada dikdörtgenin iki farklı kenarı vardır. Bunu asla ve asla unutmayın. Mesela turuncu paralel kenara baktığınızda AD ile BC eşit. Bunlar ayrı bir kenar. AB ile DC birbirine eşit. Bu da başka bir kenar. Neden böyle söylüyorum? Paralel kenarın iki farklı kenarı olduğu için iki de farklı nesi vardır? Yüksekliği vardır. Ben bilmiyor muyum sadece bunu çizmeyi? Biliyorum. Ama size bunu çok iyi verebilmek için ayrı iki tane şekil koydum ve yükseklikleri göstermeye çalıştım. Şimdi yükseklik biliyorsunuz en kısa mesafe demektir. Yani siz bir yere gideceğiniz zaman en kısa dediği zaman siz dümdüz gitmez misiniz? Yani dimdik gitmez misiniz? Gidersiniz, kıvrıla kıvrıla gitmezsiniz. İşte en kısa mesafe dediği zaman aklınıza her zaman yükseklik gelecek. O halde turuncu paralel kenarımıza bakarsak gördüğünüz gibi buradan buraya dimdik, yani 90 derecelik açıyla inen yükseklikler hem birbirine eşittir. Bunu neden yaptım? B'den de inebilir, D'den de inebilir, bazen ortada verebilir. Sakın bunlar kafanız karıştırmasın. Hepsi yükseklik oluyor. Gelelim buna. Burada da bu kenarlara yükseklik inebilir. Yine A'dan inebilir, C'den inebilir, aradan inebilir. Yeter ki 90 derece ile iniyorsa Biz bunların yükseklik olduğunu bilelim. H yükseklikle gösterilmektedir. Evet, bu şekilde yüksekliği anlatmaya çalıştım. Ve buraya da açıklamalarımı gördüğünüz gibi yazdım çocuklar. Şimdi biz paralel kenarda yüksekliğin ne olduğunu öğrendik. Gelelim alana. Şimdi dikdörtgende ve karede aslında bilmiyorum fark ettiniz mi? İki kenarı çarparak ne buluyordunuz? Alan buluyordunuz. Bunu 4 ve 5. sınıfta öğrendiniz. İşte burada da aynısı. Yine çarpma yapacağız. Yani iki kenarı çarpacağız. Fakat gördüğünüz gibi biz paralel kenarın alanını bulurken aslında şu cümleyi kullanıyoruz. Taban çarpı yükseklik. Şimdi iki formül çıkmaz mı ortaya? Çıkar. Nasıl? Şimdi ben tabanı DC olarak da alabilirim. DC çarpı yükseklik. Bunlar eşitti. AB çarpı yükseklik olarak da alabilirim. Ya da buraya baktığım zaman ben burada tabanımı BC olarak da alabilirim. BC çarpı H olur. Ya da AD olarak da alabilirim. O zaman AD çarpı H da neyi verir? Alanı verir. Bu da asla ve asla unutmayın. Özellikle bulutlarımın önemli olduğunu zaten biliyorsunuz çocuklar. Evet, yükseklik ve alan bu şekilde. Evet, şimdi diyeceksiniz ki ah bap hocam niye boş bir sayfa? Şimdi ben size az önce ne demiştim? Size bir şey göstereceğim demiştim. Şimdi sizin için bir paralel kenar hazırladım. Şöyle kırmızı kağıttan, tamam mı? Demiştim ki paralel kenar özel bir dikdörtgendir demiştim ve çok enteresan bir şey. Neden mesela bir şey göstermek istiyorum kalemle. Şimdi şurası, yani şuraya koyduğum zaman şöyle göstereyim. Yükseklik olmuyor mu çocuklar? Oluyor. Şöyle de çeksek, şöyle de çeksek. Yani kalemin bu duruşunda çekmiş olduğunuz bütün çizgiler yükseklik oluyor. Biz taban çarpı yükseklik yapmadık mı? Yaptık. Peki ben herhangi bir paralel kenarı bir yerden bunun gibi 90 derecelik açıyla kestiğimde ve bunu buraya koyduğumda aman Allah'ım ne kadar ilginç. Bakın ne çıkıyor çocuklar karşınıza? Bir dikdörtgen çıkıyor. Ve yine bakın ne oldu? Bu kenar buradaydı. Tabanım şöyleydi. Bu parça buraya geçtiğine göre işte taban çarpı yükseklik kuralı buradan geliyor. Umarım bunu asla unutmazsanız istediğiniz paralel kenarı kesin ve öbür tarafa koyduğunuzda onu dikdörtgene tamamladığını ne yapacaksınız? Göreceksiniz. Ben bu hafızalarınızda daha iyi kalsın diye yapmak istedim. Evet, gelelim sorularımıza. Sorularımız az olduğu için konuyla birlikte bugün çözeceğiz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz.
Taban uzunluğu 12. Bu tabana ait yüksekliği 8. Şimdi ben her zaman söylerim. İster şekil çizerek yapın, ister aklınızdan yapın ama zorlandığınızda mutlaka şekle başvurun. Tabanı 12'ymiş. Buraya ait yükseklik böyle iner. Bu da 8'miş. Bana neyi soruyor? Alan. Ben ne demiştim size? Alan neydi? Dikdörtgenden hatırlayın. Bununla bu. Çünkü bu dikdörtgenin kısa kenarına aslında denk geliyordu. O zaman 12 çarpı 8'den cevabımız kaç olur çocuklar? 96. Peki alanı 240 metrekare olan paralel kenarın taban uzunluğu 60 metre ise bu tabana ait yükseklik kaç metredir? Şimdi diyor ki taban uzunluğu. Hadi şurayı alalım. Tamam. Bir tane de diyor buraya ait yükseklik olsun diyor. Hadi buraya da h diyelim. Ve diyor 60 ile h'ı çarptığımda alanı yani 240'ı veriyormuş. O zaman biz 240'ı 60'a böldüğümüzde birer sıfır atarsak 4 metre neyimiz olur? Yüksekliğimiz olur çocuklar. Evet, görüyorsunuz değil mi? Ne kadar kolay. Paralel kenar biraz korkulan bir konudur ama asla korkmanızı istemem. Tabii ki birim kareli sorular, izometrik kağıttaki sorular, bunlarla karşılaşacaksınız. Bunlar çok daha basit. Şimdi yandaki kareler eş birim karedir. Şimdi çocuklar birim kare demek bu karelerin birer kenarının bize bir olduğunu veriyor demektir. Bazen oraya dikkat edin, 2, bazen 3 yazar. O zaman da hesaplarken onu 1 1 değil ikişer ikişer saymanızı istiyordur. Bu da bir dipnot olsun. Peki bunun alanını istiyor. Şimdi çocuklar <clears throat> bizim tabanımız DC değil mi? Hadi DC'yi sayalım bakalım kaç birim? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bu ne? Taban. Peki buraya ait yükseklik, isterseniz onu turuncuyla şöyle iyice bir belirgin hale getirelim. Ne demiştim? Buradan çekebilirsiniz, buradan çekebilirsiniz. Hiç fark etmez. Hadi sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. O da 6 oldu. 9 çarpı 6'dan 54 birim alanı ne yapar çocuklar? Verir. Geldik dördüncü soruya. Şimdi bazı sorular vardır. Biliyorsunuz yeni nesil sorular artık moda. Mesela bunu bir yeni nesil sorusu olarak düşünebilirsiniz. İşte böyle bir planlama yapılmış, bahçe yapılmış, işte alanları şudur vesaire uzatılıyor biliyorsunuz. Ben genelde yeni nesilleri daha çok kısa sunmaya çalışıyorum.
Şimdi bana burada ABGH, BCFG, CDEF'nin birer paralel kenar olduğunu vermiş. İçlerine de ne yazmış yuvarlak içerisinde? Alanları. Ve şurada da yüksekliğimizin 6 olduğunu vermiş mi bize? Vermiş. Artık siz öğrendiniz. Şimdi paralel kenarın alanı neydi? Taban çarpı yükseklikti. O zaman ben şöyle hepsinin tabanlarına birer işaret koysam. Ben 6 ile neyi çarparsam 12 olur? 2. Ben 6 ile kaçı çarparsam 72 olur? 12. Yani bölme işlemi yapıyorsunuz. Ben hemen kısa kısa yapıyorum. 6 ile neyi çarparsam 30 olur? 5. Peki bana neyi sormuş? HE uzunluğunu sormuş. O da toplarsak 2, 12 ve 5'i kaç yapar? 14, 19 birim olur. Dediğim gibi bunlar yeni nesil sorulara birer örnek aslında. Bakmayın sadece bunu işte yok bahçeydi, musluktu, sulamaydı, çimlik alanda diyerek sizlere ne yapıyorlar? Süsleyip karşınıza sunuyorlar. Geldik son sayfamıza. Şimdi evet, ne diyor? A, B, E, F kare. Bakın soruları okuyup çözmeye çalışmayın. Hele de geometri kısmında, yani bu tarz şekilli sorularda önce okuduklarınızı yerleştirin. Şimdi A, B, E, F kare ise bir kere bu ne demek? Dört kenarın birbirine bana eşit olduğunu söylüyor. Şuradaki açıların 90 derece olduğunu biliyorum. O zaman bakın AF ile BE yükseklik oldu mu? Oldu. Bunu attık cebe. A, C, D, G paralel kenar. A, B, E, F alan. Şimdi neresi o? Alan A, B, E, F 64. Karenin alanı 64. Şimdi çocuklar karenin kenarları birbirine eşit. Biz hangi aynı sayıları çarparsak 64 çıkar? 8 ile 8'i çarparsak 64 çıkar. O zaman canlarım benim burası 8, burası 8. Hepsi 8 olmaz mı? Olur. Peki AC uzunluğunu 15 vermiş. Bilerek yukarıya vermiş. Biz neyi biliyoruz? Karşılıklı kenarlar birbirlerine eşit. Şimdi o zaman şuradan şurası 15 ise ve paralel kenarın alanını soruyorsa bakın ne kadar tatlı ve kolay bir soru. Taban çarpı yükseklikten 15 çarpı 8'den cevap 120 santimetre kare çıkar çocuklar. İşte bu şekilde çözeceksiniz. Yani verilenleri yavaş yavaş yerleştirerek. Şimdi ABCD kare FBED paralel kenar demiş. Ha, paralel kenar. Şimdi bir bakalım. Çevre ABCD 48. Yani karenin çevresi 48. Ben 48'i eğer 4'e bölersem karenin neyini bulurum? Bir kenarını bulurum. Yalnız şuraya dikkat. Şurası 12. Bakın. Yani buradan burası 12. Buraya çok dikkat edin. Ve bakın EC'yi kaç vermiş bize? 5 vermiş. Ha, diyor ki burası diyor 5. O zaman burası 5 ise DE uzunluğu kaç olur? 7. Yani şu anda ben paralel kenarın taban uzunluğunu 7 olarak elde ettim mi? Ettim. Tabii siz hep yüksekliğin içeride olduğunu düşünüyorsunuz ama aslında DE'ye ait yüksekliğin 12 olduğunu görenler oldu mu aranızda? Bakın bunu buraya da taşısanız, buraya da taşısanız, buraya da taşısanız bunun nesi olacak? Yüksekliği. O zaman alan 7 çarpı 12'den 84 santimetre kare olur. Umarım anlıyoruzdur. Yine söylüyorum, anlamadığınız zamanlarda videoyu durdurun. Durdurarak soruları defterlerinize yazabilirsiniz. İlla bu notların sizde olmasına gerek yok. Ben özellikle ara sıra ellerimi çekiyorum. Anlamadığınızda geriye sararak tekrar dinleyin. Ama en verimli çalışma, şunu asla unutmayın ki yazarak çalışmadır. Gelelim 7. sorumuza. Yine K, L, M, N kare ABCD paralel kenar, verilen bilgileri okuya okuya yerleştiriyorum. Bakın şurada bir 7 var. Yine dıştan gidiyor. Artık öğrendik. Bu paralel kenarın yüksekliği olur mu? Yani ben bunu böyle yapsam Allah aşkına şu uzunlukla şu uzunluk aynı olmaz mı? Olur. Yani bu paralel kenarın yüksekliği oluyor. Peki DC'yi de 10 vermiş. Bakalım şuradan şurası değil mi? Kaç? 10 vermiş. KL'yi 4 vermiş. Bakın bu bir kareydi. Bütün kenarlar birbirine eşitti. 4'tü ve taralı alan. Şimdi çocuklar, bizler taralı alan bulurken her türlü taralı alan sorusu olduğu için bunu söylüyorum. Her zaman şunu yapıyorsunuz. Burada en büyük şekliniz neyse, ki burada paralel kenar, onun alanından çıkarılacak olan beyazlı olan kısmı çıkarıyorsunuz. O zaman ben alan A, B, C, D yani paralel kenardan kimi çıkaracağım? Kareyi, yani alan K, L, M, N'yi ne yapacağız? Çıkartacağız. Peki paralel kenarın alanı, tabanım kaç? 10. Yüksekliğim kaç? 7. 10 çarpı 7 eksi. Karenin alanı neydi? 4 ile 4'ü çarparak buluyorduk. 4 çarpı 4 yazdık. 70 eksi 16'dan 4, 54 ne yapar? Çıkar çocuklar. Geldik son sorumuza ve görüyorsunuz yıldızlı bir soru.
Mesela size bir şey söyleyeyim. 7. sınıfa geçtiğinizde 6'daki paralel kenar videosunu tekrar dinleyin. Neden? Çünkü 8. sorumu genelde okullarda, yazılılarda, deneme sınavlarında mutlaka ama mutlaka sorarlar. Bu benim 18 yıllık tecrübeme dayanarak söylediğim bir bilgi. O yüzden yıldız koydum. Şimdi biz ne dedik? Paralel kenarın iki kenarı vardı. O yüzden iki farklı yüksekliği vardı. Bakın o iki farklı yüksekliğin birini mavi, birini yeşille gösterdim. Daha iyi görebilmeniz için. Haydi başlayalım. Bana DC'yi kaç vermiş? 12. AE kaç vermiş? Yüksekliğim 8. AF o da diğer tabana ait yüksekliğimizde 6 vermiş. Ve bakın nereyi soruyor? Öbür tabanı soruyor. Ben ne demiştim? Alan iki türlü bulunuyor. Çünkü paralel kenarın iki kenarı var. Yani ben 6 çarpı bu uzunlukta desem alanı bulurum. 8 çarpı 12 de desem alanı bulurum. O zaman ben önce 8 çarpı 12'yi bulurum. O da kaç yapar çocuklar? 96. Bu neyi veriyor bize? Alanı veriyor. Peki ben alanı aynı zamanda yine 6 çarpı BC olarak da bulabilir miyim? Evet. Alanım zaten belli, 96 eşittir 6 çarpı BC'den 6 ile kaçı çarparsak 96'yı buluruz. Ne yapıyorsunuz? Ters işlem bölme. 96'yı 6'ya böldüğümüzde de BC'miz kaç çıkar? 16 santimetre çıkar çocuklar. Evet, paralel kenardaki bütün temel noktalara değindim. Çok kısa bir video oldu, az soru oldu gibi bir düşünce içerisine girmeyin çocuklar. Özü budur, bu kadardır. Lütfen arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.